Bu dünyanın yolu ahirete mi uzanır? Seni seven ne yapsa da nasıl birleşir? Sensizliğe direnen, acılara, kadere direnen, öyle bir tavrın var ki hiç değişmeyen, öyle kalan. Sonsuza kadar görmek isteyen gözlerim, ellerini çekmeni dilemeyen ellerim, yanımda değilsin yanında bu gecede, yine yıkıldım, kahroldum bu gece. Acılarla boşluğunu dolduramıyorum. Elime kalemi alıyorum, adına şiirler yazarken, yazdığım şiirlerde ismini, hasretini dolduruyorum, dolduruyorum. Artık direnemiyorum. Direnecek gücüm kalmamış. Yaşamak seninle direnmektir. Ya sensiz olmak, sensiz ölmektir. Sensiz direnmemek, yenik düşmektir ölüme. Yazan ve okuyan şiir Hasan Aksu.